Gençler, bugün bir tense sorusuyla karşınızdayım. Çok geçmeden sorumuza geçelim. The majority of New Zealanders still believe that the Queen bilmem ne bilmem ne a significant role for their country. Yet more and more people bilmem ne bilmem ne the relevance of a queen in this country. Ama Kaan, ben bu soruyu çeviremiyorum. Ya bak, bana bunlarla gelmeyin. Çevirmeyin. Boş ver, ne gerek var, ne diyorsa desin. Tense sorularında bilmemiz gereken yapılar var. Mesela burada still believe. E bunu bilmiyorsan zaten tense'i çözemezsin. Yet more and more. E bunu da bilmiyorsan çözemezsin. Başka bir şeyle işimiz yok bizim. Şimdi ilk boşluğa bakalım. Still believe demiş. E bu still. Şimdiki zaman değil mi? Şimdiki zaman. E o zaman A olur, B olur, C gider, D gider. E olabilir mi? Belki. Ama niye süreklilik olsun? Ya da olsun hadi. Oldu diyelim en kötü. E, ikinci kısım. Bak, oradaki yet'i gördün, henüz dedin deme. O henüz değil. Yine de. Gitgide daha fazla insan. Ne yapar? Question ne demek bilmiyoruz. Boş ver. Süreklilik önemli bize burada. İkinci tarafta E şıkkında had question demiş. Olabilir mi? Olamaz. E kaldı geriye iki tane şık. E zaten A'da were questioning demiş. Bizim past'a gitmek için bir sebebimiz yok. Present cümle. Bursa olacak.